Erdoğan'ın yine bu konuyla ilgili açıklamaları söz konusu. Diyor ki Erdoğan, silahlı kuvvetlerimiz Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde düzenledikleri hava harekatlarıyla saldırıların planlandığı ve gerçekleştirildiği terör yuvalarını darmadağın ediyor. Saldırılar planlandığı ve gerçekleştirildiği dediği, yani bu İstiklal saldırısıyla ilgili tartışmalar devam ediyor biliyorsunuz. Yani oradan işte yani bir şekilde gelen olabilir vesaire ama şey değil bu. Yani bir hala bir kesinlik söz konusu değil o konuyla ilgili olarak. Çeşitli kuvvetli itirazlar da var. Fakat açıklama bu şekilde. Peki şimdi burada devam edelim. Bakın bunlar rahatsızlar. Ne idüğü belirsiz birileri var mecliste. Şimdi HDP'yi kastediyor. Daha dün ziyaret ettiniz o ne idüğü belirsiz birileri var ya. Onları daha dün ziyaret ettiniz. Öyle ya. Daha dün o ne idüğü belirsizlerin eski eş genel başkanlarından birisini özel jetle babasını görmeye götürdünüz. Sonra da böyle ifadeler kullanılıyor. Şimdi ben gerçekten böyle ben bunu yazmıştım falan demeyi seven birisi değilim. Ama bakayım yayınlandı mı bugün bilmiyorum. Artı gerçekte benim bir bugün evet kedi hem ölüdür hem diri diye bir yazı yazdım. Kedi hem ölüdür hem diri. Bu aslında Erdoğan'ın bu söylediği şeyi gösteriyor. Nasıl çelişik bir şekilde bir politika yürütüldüğünü gösteriyor. Şimdi şurada aslında nereden hani bir şey var, esinlenme var. Schrödinger'in kedisi meselesi. Yani kedinin işte bir kutu içerisinde bir kedi var ve bu kedinin kutuyu açtığınız zaman ölü ya da diri olma ihtimali aynı. Aynı derken %50 %50 değil ama %100 ikisi de siz kutuyu açana kadar geçerli. Hayal etmesi bile güç bir durum olduğunu biliyorum. Ama böyle bir şey var, böyle bir örnekleme var. Gerçekten mesela Erdoğan'ın kafasında da aynı şeyler var. Daha dün işte iyi dediğine bugün kötü diyebiliyor Erdoğan. Dolayısıyla siz her sabah kalktığınız zaman Türkiye'de kimin iyi, kimin kötü, kimin düşman, kimin dost, kimin terörist, kimin bilmem ne falan olduğunu bilemiyorsunuz. O tanımlamalar her gün değişiyor çünkü. Ve bunu ancak işte Erdoğan'ın kendi kafasından bu çıktığı zaman, yani o kutu açıldığı zaman anlayabiliyorsunuz. Ama şöyle bir potansiyeli de getiriyor bu. Herkes her an her şey olabilir. Aynı anda kötü ve iyi de olabilir.
Ve burada Erdoğan dediğim gibi yani daha düne kadar, daha düne kadar değil, daha dün ziyaret ediyorsunuz partiyi ve hala aslında beklentileriniz var partiden ve partiye ne idüğü belirsiz birileri ifadesini kullanıyorsunuz. Gerçekten insan hayret ediyor. Peki devam ediyor bu arada. Biz nerede olmamız gerekiyorsa orada olacağız diyor Erdoğan. Ve işte burada Suriye'nin, Rusya'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin itirazlarına rağmen ki Şarkul Avsat'taki iddia bence doğruysa şöyle bir şey var. Derhal işte durdurmasını istedi gibi bir iddia. Evet, bütün bunlara rağmen Erdoğan bir operasyon yapılacağını ve ifade ediyor. Gerçekten de yapılacak mı yapılmayacak mı bunu zaman içerisinde elbette göreceğiz. Peki.